Merhabalar, By Tugba Permanent Makeup yöneticisi olarak ben TUĞBA EFEOĞLU TURGUT. Bugün size kalıcı ruj işlemini anlatacağım. Modelimiz Funda Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Şimdi modelimizi biraz önce bir 15-20 dakika uyuşma işlemi yaptık. Dudaklarımızda pigment kaybımız var. Hatlarımızda biraz beyazlamalar var. Önce bir demo olarak bir çizim yapacağız dudaklarımızda. Önce kenar hatlarımızı belirleyeceğiz. Burada maksat beyazlamış dudaklara biraz daha renk vermek. Pigment kaybı olan kenar hatlarımızı biraz daha belirginleştirmek. Tabii ki doğallıktan da çıkmamak. Değil mi Funda Hanım?
Evet.
Sizin istekleriniz neler dudaklarınızla ilgili?
Sanıyorum zaman içinde biraz inceldi. Eski formuna kavuşması yeterli diye düşünüyorum.
Şimdi önce bir hattımızı çizdik. İnce bir hattımız. Burada sadece dudak kenarı hattı yapmıyoruz. Aynı renk tonunda 3D dediğimiz dudak boyamasını da yapacağız Funda Hanım'a. Önce bir hattı yaptık. Önce bir demomuzu çizdik. Ne kadar büyütebiliriz onu Funda Hanım'a göstereceğiz. Önce çekimde olduğumuz için biz 15-20 dakika lokal anesteziyle uyuşma işlemi yaptık. Uyuşmuş dudağın üzerine çizimimizi yapıyoruz. Funda Hanım'ın biraz kelebek hatlarında bir kaybolma var. Biraz daha iri bir dudaklar. Şimdi Funda Hanım bir aynayı alalım. Şimdi hattımızı bir bakıyoruz aynaya. Kenarlarımızda renge bakmıyoruz çünkü işlem bir ton koyu kalemle demomuzu çizdiğimiz için kenarlarımızdaki pigment kayıplarını şu anda çizimle yapıyoruz. Aynı tonlarda içini de gölgelendirme sistemini, yani 3D dediğimiz 3 boyutlu bir şekilde içini de boyuyoruz. Şimdi biraz önce biz hazırladık. Funda Hanım'a burada en önemli işlem neydi? Hijyen. Hijyen çok önemli. Sizin gözünüzün önünde tek kullanımlık steril iğnelerimiz var. İğnelerimizi açıyoruz. Size özel boyamızı hazırladık. Şimdi müşterimizi hazır duruma getirdik. Bir sıra. Önce bir hat veriyoruz.
Orta kısımlarda biraz hafif sızlama tarzında bir acı olur. Acı da demeyelim de hafif sızlama diyelim şu kısımlarda. Üst dudağın şeklini bozmadan yapıyoruz. Biz rengimizi ayarladık. Natürel bir renk yapıyoruz. Bir tık da şimdi üstten bir hat veriyoruz. Çok az. Funda Hanım'ın hatlarında biraz incelme olduğu için 1 milim dışarıya çıktık. Evet. Şimdi çerçevemizi ince bir hat olarak yaptık. Şimdi bir sırada dudağımızın içini renklendireceğiz. Onu da yukarıdan aşağıya doğru dudak hattına göre gitgellerle yapıyoruz. Burada dudağın içindeki o morumsu beyazlamış renk kaybını daha çok canlandırmak için yaptığımız bir işlem bu. Daha canlı dudaklara sahip olabiliyoruz. Yine aynı. Görüldüğü gibi biraz rengimiz kırıldı. Burada tekrardan üstüne basa basa hijyen çok önemli. Bu cilde yapılan bir işlem olduğu için tek kullanımlık steril iğneler, tek kullanımlık boyalar kullanılması gerekiyor. Her şeyden önemlisi hijyendir bizim açımızdan. Üst dudakta da pigment kaybımız var. Gördüğünüz gibi herhangi bir kanama, herhangi bir şey yok. Nasılsınız Funda Hanımcığım?
Çok iyiyim.
<laughs> Hafif hafif rengimizde canlanma oldu biraz. Biraz hafif ağzımızı açıyoruz. Burada yanlarda, dudak kenarlarında pigment kaybımız var çünkü.
Bunu yaptırdıktan sonra müşterimizin, yani hastamızın evde yapması gereken bazı kuralları var. Kendisine özel iğne, kendisine özel boya kullanmamıza rağmen cilt reaksiyon göstermesin diye evde antibiyotikli krem, bir de dudaklarımızda uçuk virüslerimiz vardır. Bu işlemlerden kaynaklanan uçuk çıkma ihtimali olabiliyor. Uçuk kremi ve uçuk hapı kullanmasını tavsiye ediyoruz. Bir de 24 saat su değdirmiyoruz. Şimdi birinci aşamamızı yaptık. Yaklaşık bir 3 aşamadan geçiyor. Birinci aşamamızda gözenekler açıkken uyuşturucu lokal anestezi kremimizi sürüyoruz. Bir 10 dakika bekliyoruz. Şimdi 10-15 dakika kremle uyuşmasını bekledik. Şimdi son bir turumuz var. Dudağımızın için yapmış olduğumuz dudak hattımızın içini tekrardan bir renklendiriyoruz. O pigment kaybı olan dudaklar daha canlı bir görünüme sahip oluyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi öyle kanamalı bir işlem değil. Funda Hanım'a da sormak lazım. Nasıl acısı Funda Hanım?
Yok, acı yok, hayır.
Lokal anesteziyle yaptık. Tekrardan buraya bir hat. Burada maksat hattımız dudağımızda kaybolmuş pigment kaybı. Bu tiroid hastalarımızda genellikle olur, hamileliklerimizde, kansızlıkta, genetik, sigara, alkol kullanımında pigment kaybımızı, bunları düzeltmek için yapılan bir işlemdir. Hattımız bitti. Bir üstünden bir maske yapıyoruz. Hafifçe rengimizi versin diye. Gayet natüreldir. Dediğim gibi maksat burada ruj kullanımı ya da pigment kaybı olan dudaklarımızda hattı ortaya çıkarmak için yapılan bir işlemdi. 2 dakika böyle bir maskemiz var.
Funda Hanım bununla bekliyor. Ve Funda Hanım'a yapıldıktan sonraki ev ödevlerini anlatıyoruz. Şimdi maskemizi yaptık. O sırada boya içine hapsederken ben size evde yapmanız gerekenleri anlatacağım.
Tamam.
Size özel iğne, size özel boya kullanmamıza rağmen cilt reaksiyon göstermesin diye antibiyotikli merhemimizden kullanıyoruz.
Tamam.
Dudaklarımızda uçuk virüslerimiz var. Ben o iğneyle içini doldurduğum zaman o virüsleri uyandırıyoruz.
Hı hı.
Virüslerimiz uyandığı zaman uçuk çıkmaması için uçuk hapı ve uçuk kremi kullanıyoruz.
Tamam.
Bir hafta havuz, deniz, solaryum, güneşten kaçınıyoruz.
Hı hı.
Kabukları asla ve elimizde koparmıyoruz. Dudağımıza hafif böyle bir kabuklanma olacak, kepeklenme tarzında.
Hı hı.
Onları asla yapmıyoruz. Bundan sonra dudak hattınız daha belirgin, daha dolu. Bir milim de hafifçe bir büyütme işlemi yaptım. Daha güzel dudaklara sahip olacaksınız. Bir ay sonra da işlemden sonra da yaklaşık bir ay sonra da bir rötuşumuz var. Ağzımızı açalım lütfen.
Hı hı.
Parlatıcı sürebilirsiniz. İstediğiniz renklerde de ruj kullanabilirsiniz. Gayet aynamızı alalım. Göstereyim ben size. Gayet natürel bir milim dıştan alarak dudağımızı büyüttük. Aynı tonlardan da içini boyadık. İçini boyayarak oradaki beyazlamalar, pigment kayıplarını öldürdük. Gayet natürel. Duygularınızı alalım.
Çok güzel olmuş.
Güle güle kullanın.
Ellerinize sağlık.
Bundan sonra artık soluk dudaklar, mor dudaklar olmayacak.
Evet, olmayacak.
Daha hattımız doğal bir şekilde görünecek.
Olmayacak.
Güle güle kullanın.
Evet, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
By Tugba Permanent Makeup yöneticisi olarak ben TUĞBA EFEOĞLU Turgut, kalıcı makyaj olarak bugün size kalıcı ruj uygulamasını göstermiş bulunmaktayım. Funda Hanım artık beyaz dudaklardan kurtulmuş oldu. Hattı daha belirgin olmuş oldu. Sürekli rujlu halinde gezecek. Hepinizi By Tugba Permanent Makeup salonumuza bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.